Frig Vadisi gezisi planladığım gibi en uzak nokta işte Polatlı'ya yakın Gordion Antik Kenti, Gordion Müzesi, Midas Tümülüsü. Oradan başlamaya karar verdim ve doğrudan oraya sürdüm. Orada itibaren de adım adım geriye doğru döndüm. Burada en önemli şey Midas Tümülüsü. Tamamen tesadüfen bir yabancı belgesel, bir program izlerken bir yabancı burayı anlatıyordu, Tümülüsü ve oradaki ağaç türlerinin ne kadar önemli olduğunu. O etkilemişti beni. İkincisi de Midas, buranın kralı, yani Gordion krallığının ikinci ve en ünlü kralı Midas'la ilgili işte liseden kalma anılarımdı. Şarap tanrısı Dionysos geçerken bir gün Midas'ın bahçesinde uyuyakalıyor. Midas onu görünce evine davet edip ağırlıyor 10 gün boyunca. Daha sonra da çok mutlu olan Dionysos Midas'a soruyor, dile benden ne dilersen bir dileğini gerçekleştireceğim diye. O da servetine servet katmak istediğini söylüyor. Onun üzerine Dionysos her dokunduğunu altın yapacak bir güç veriyor. Fakat bir müddet sonra hoşlandığı şeylerin de altına dönmesi üzerine pişman oluyor. Bunun bir lanet olduğunu düşünüyor ve Dionysos'tan tekrar diliyor. Yani bunu tekrar al benden diye. Ve Dionysos onu alıyor. Paktolos Nehri, sanırım Manisa'nın Sart Irmağı olsa gerek. Oraya girip yıkanmasını söylüyor ve Midas orada yıkandıktan sonra bu dokunduğu şeyin altına dönme özelliği kayboluyor. Hatta efsaneye göre hala Sart Irmağı'nın etrafında altın bulunur ve bunun sebebinin Midas olduğu düşünülür. Zamanında Apollo ile Pan arasında bir müzik yarışması olmuş. Midas da jüri üyelerinden bir tanesi ve oyunu Pan'a vermiş. Buna kızan Apollo, sen benim müziğimi nasıl değerlendiremezsin şeklinde kulaklarını eşek kulağına çevirmiş. Şimdi birazdan göstereceğim tümülüs ve mezarda bulunan kemik kalıntıları, kafatası kalıntılarında yapılan çalışmalarda kafatasında bir anormallik olduğu ve büyük kulakların gerçekten büyük olduğu tespit ediliyor. Yani buradaki mezar Midas'ın mezarı. İçindeki bulunanlar da Midas'ın kemikleri ya da kalıntıları. İşte öncelikle müzesi var, Gordion Müzesi. Onu gezmek istedim ama maalesef müze tadilattaymış. Sadece dışarı bahçesini gezebildim. Bahçesinde de çok bir şey yok. İçinde de bir şey yok şaşırtıcı bir şekilde. O beni etkiledi yani onun boş olması. Yani bir tadilat, bir bakım olacaksa da eşyalar sanırım içinde olması gerekir gibi düşündüm.
Sonra tümülüse geçtim. Tümülüsün etkileyici bir girişi var. Bayağı 100-150 metre belki bir böyle tepenin altına doğru yol ve gene uzun bir koridor tepenin altında mezarlığa, mezara doğru giden bayağı yürüyorsunuz yani.
Bu bölgedeki en büyük tümülüs, Midas Tümülüsü. Onu geziyorum, ona gidiyorum daha doğrusu. Burası koridoru, uzun bir giriş. Büyük bir 300 metre çapında ve 50 metre yüksekliğinde büyük bir tümülüs altında mezar odası var. Mezar odası bizim eski Türklerdeki kurganlar gibi. Bir dikdörtgen çukur kazıyorlar. Ağaçlarla etrafını örüyorlar, ardıç ve çam, meşe gibi. Üstünü de küçük taşlarla kapatıyorlar. Böylece kazmak isterseniz taşlar tekrar üstüne dökülüp engel oluyor. Wow. Ağaçlara bakın. İnanılmaz.
GPS sinyali kayboldu.
Arkadaşlar burada bahsettiğimiz bu ağaçlar en az 2000-3000 yıllık. 3200 yıllık. İnanamıyorum. 3000 yıllık ağaçtan bahsediyoruz. İşte burası mezar odası gözüken yer. Bayağı bildiğiniz kurgan ve gördüğünüz gibi orada bel vermiş, çökmek üzere dengelemişler. Ve ölçüyorlar ne kadar ilerlediğini sürekli oradaki sarkaçla. İçeriye giremiyoruz gördüğünüz gibi. Çatısına bakın kaç kat. Ağaçlarla kapatılmış birkaç kat. Dev ağaçlar. Tabi bu taşlar muhtemelen bunları korudu etrafındaki. Çok etkilendim. Biraz yaklaştırayım. Şimdi şurada Hani 3000 yıllık diyebilir miyim? 3230 yıllık insan işçiliğini görüyorsunuz burada. Taşı ki ağacı yontmuş keskin bir şey. İşlemiş ve yerleştirmiş.